Ruhan Usta'dan vazgeçeceğim ama neyse sonra.
Eminoğlu çok açığım bilirim, kelini de söyleyeceğim az sonra. Hele kafandaki kepini kaldır, kelini de söyleyeceğim az sonra. Hele kafandaki kepini kaldır, kelini de söyleyeceğim az sonra.
Sen neden atışıyorsun? Sen neden atışıyorsun? Ha, ben dedim babam var sanki.
Ah hele kardeş sen ne dersin bir fırıncı küreği? Yar yar ey, dilini de söyleyeceğim az sonra. Elektrik bitmiş, gazı tükenmiş, pilini de söyleyeceğim az sonra. Elektrik bitmiş, gazı tükenmiş, pilini de söyleyeceğim az sonra.
Geçmiş yaylalarda bir yer tutmuşsun, kovanları yamacına atmışsın. İçine bir çuval şeker katmışsın, balına da söyleyeceğim az sonra. İçine bir çuval şeker katmışsın, balını da söyleyeceğim az sonra.
Ah hele kurban ben kelirim, sen de saçın taradın, hele söyle sen ki neye yaradın? 50 yıldır bir Leyla'yı aradın, şömünü de söyleyeceğim az sonra. 50 yıldır bir Leyla'yı aradın, şömünü de söyleyeceğim az sonra.
Derdimin üstüne dert eyler sinek, demek bugün boşa gitti bu emek. Üstüne giymiştin üç renkli gömlek, şalını da söyleyeceğim. Üstüne giymiştin üç renkli gömlek, şalını da söyleyeceğim sonra.
Ah hele kurban başı kesilirmiş erkenden öten. Vallahi affolmaz senin bu hatan. Duydum ki gebermiş zengin kaynatan malını da söyleyeceğim. Duydum ki ölmüştü zengin kaynatan malını da söyleyeceğim az sonra.
Sabunla çıkmaz yaptığın kirin, ben böyle anlamam nedir fikrin. Benimkisi zengin, sizin fakirin, şunu da söyleyeceğim. Zengin sizin fakirin, şunu da söyleyeceğim.
Ah hele kardeş bu aşkın yolunda gel kalmaya ya. Sebep nedir burada düştün hay haya. Sibel Can'dan herhal gelmiş hatıra kaynananın zilini de söyleyeceğim.
Yaya deli gönül düşmüşsün yaya, Cemal Divanı ile düşme hay haya. Yanıyorsun bir sahtekar Aslı'ya, külünü de söyleyeceğim. Aşık mısın bir sahtekar Aslı'ya, külünü de söyleyeceğim.
Eminoğlu içerimde arım var. Yar yar ey şeyda bülbül gibi ahuzarım var. Aşıklarda senin başka yerin var. Halini de söyleyeceğim az sonra. Aşıklarda bu gönlümde yerim var. Halini de söyleyeceğim ay.
Gelirsen buradan bir şey söyleyeyim.
Ya olmaz oradan da. Çok iş olur da yok mu dedi.
Ah Eminoğlu kainata dönüp bak,
Bir soysun ya.
güneş yere çalar, çalar gül olur. Irmaklar akarlar mütlak ve mütlak, bir çukura dolar, dolar göl olur. Irmaklar akarlar Mütlak ve mütlak. Bir çukura dolar dolar göl olur da kardeş göl olur. Gül olur.
Bana gökyüzünden yeryüzüne bu rahmet, yanar ele günlere sel olur. Ananın peşinde yavru kuzular, ardı sıra meler meler hal olur. Ananın peşinde yavru kuzular, durmadan kemeler meler hal olur, kurban hal olur.
Söyle sen kimine
Bu Yoncalık'ta Temelli kahvesi var orada.
yaparsın savaş,
Hı hı.
seni de kül eder bendeki ateş.
Bu Aşıklar kahvesi var, Aşıklar Yeni.
Karıncayı küçük görme arkadaş,
Valla orada oturuyor.
bir dağı deler deler yol olur.
Telefonun tarafa gel.
Karıncayı küçük görme arkadaş, o bir dağı deler deler yol olur.
Valla zaman zaten eksik sende de ne zaman vereceğim bilemiyorum, onu bilemedim.
Yol olur, yol olur.
Ele kurban hakikati söyler Arif'in dili, bizlere örnektir ehval hali.
Abi çay söyle ya. Ben de ya. Çay söyle ya. Ben de bir şey.
Babadan oğula kalın cemali, iki kardeş böler böler el olur. Babanın serveti kalır oğula kurban, iki kardeş böler böler el olur, el olur.
Hala sen de bilirsin ki bu dünya fani. Gör bak neler eyler keremler kâni. Senin can yoldaşın Cemal Divani, gözyaşını siler siler bulur. Senin can yoldaşın Cemal Divani, gözyaşını siler siler bulur. Söyle kardeş kul olur.
Eminoğlu söyler gönül dağını, söylesen düşün.